Her şey çok güzel olacak diyoruz. Ve milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Samsun'da seçimler ufak tefek birkaç hadise dışında çok iyi geçti. Yüksek katılım tüm ülke genelinde olduğu gibi Samsun'umuzda da yüksek katılım var. Milletin kararına saygı duyacağız. Seçim sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz heyecanla. Ama bu işin Cumhurbaşkanlığında ilk turda bittiğini gördük. İYİ Parti olarak da bu seçimlerden zaferle çıkacağımıza inancımız tamamdır.
Şu an yani veriler açıklanmaya başladı. Yakından takip ediyoruz biz de tüm SKM'lerde ve görevli arkadaşlarımız da sahada. Taşra'dan ilk o oyların geldiği söylendi. Yakından takip ediyoruz. Şu anda beklediğimiz gibi. Yani Taşra'da zaten sonuçlar daha önceden de belliydi. Asıl sonuç yani 1-1,5 saat sonra daha netleşmeye başladığını düşünüyoruz. Merkezdeki oylar girildikçe, ama şu an bir moral bozukluğu yok. Yani bu konuştuğum Samsun üzerinde konuşuyorum. Genelde zaten açıklamaları yakından takip ediyoruz. Bir saat, 1,5 saat daha bekleyeceğiz. Bunu neden söylüyorum? Ben biraz işi garantiye aldıktan sonra yorum yapma taraftarı olan biriyim. Genelde benim oturduğum semtten dolayı Atakum'u yakından takip ettik. Milletvekilliği için Atakum'da gayet iyi, yani bütün sandıklarda iyi gittiğimizi arkadaşlarımız bildirdiler. Şu an yakından takip ediyoruz aynı şekilde. Bekliyoruz sonuçları. Bir saat, 1,5 saat sonra biraz daha net veriler, özellikle Taşra'dan merkeze doğru geçildikçe daha da çok netleşecektir yani.
Halkımızın tercihine de her zaman saygı duyduk zaten. Bundan sonrası da aynı şekilde olacak. Lakin Cumhuriyetimizin 100. yılında ve bugün Anneler Günü'nde eminim ki yüzümüz gülecek, çok mutlu olacağız. Bugün Samsun'da günler sonra güneş açtı, siz de fark etmişsinizdir. Biz şimdiden Samsun'a bahar geldi, ülkemize bahar geldi diyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum ben herkese. Seçmenlerde de bizden yana oy kullanan, kullanmayan herkes başımızın tacıdır. Çok teşekkür ediyoruz hepsine verdikleri destek için.
Vallahi halkın takdiri çok bizi memnun etti. Sahada çok güzel karşılandık. Herkes bizi bağrına bastı. Elimizden geldiğince herkese sıkıntıları işte anlattık. Nelerin yanlış olduğunu, nelerin doğru olduğunu anlattık. Bu anlamda çok takdir gördük. İnşallah bunu sandıkta da yaşayacağız diye düşünüyorum.